Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Efendim, Aydın'dan Aydın dedim. Akyeniköy mevkiden sizlere sesleniyoruz. Buyurun bir içeriye alayım. Sohbete ve muhabbete devam edeceğiz. Efendim, bugün çok güzel bir sabaha uyandık. Ormanın içerisinde, zeytin ağaçlarının içerisinde muhteşem bir eve konuk oluyoruz. Efendim, evimiz 2+1 kullanımına uygun 303 metrekarelik arsaya oturmuş ve içerisinde havuzu olan çok huzurlu, muhteşem bir alan. Öncelik size birazcık detaylardan bahsedeyim sevgili izleyenlerim. Aydın Didim Akyeniköy Kardelen mevkiinde bulunan 303 metrekarelik bu arsamızın içerisinde evimiz mevcut. Ama birçok da artımız var. Görmüş olduğunuz gibi havuzumuz var, hidroforumuz var. Kendi kendine elektrik üretimi sağlayan elektrik panelimiz, güneş enerjimiz, onun haricinde kuyu suyuna kadar her şeyi tas tamam çiçek gibi yapılmış sevgili izleyenlerim. Büyük bir titizlikle yapılmış, iki tarafında toprak bırakılmış ki ekim dikim için, meyve ve sebze için alanı kullanmak için sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi yaz dönemlerinde hiç içeriye girmeden rahat rahat kullanım yapabileceğiniz çok şık, çok güzel bir kamelya alanımız var. Bir de şöyle bir detay vermek isterim sizlere sevgili izleyenlerim. Evimiz görmüş olduğunuz gibi bütün eşyaları ve bütün sistemleriyle sizlere teslim edilecek. Fiyatını soracak olursanız şu anda günümüzün neredeyse arsa parası diyebiliriz sevgili izleyenlerim. Arsayı alır gibi düşüneceksiniz ama içerisinde evi ve eşyaları size bedavaya gelecek. Böyle düşünürsek çok mantıklı, iyi bir alışveriş olacak sevgili izleyenlerim. Alanımız gerçekten geniş ve kullanışlı sevgili izleyenler. 303 metrekarelik arsa payımız var. İçeride evimizin kullanımı yaklaşık olarak 73 metrekare. 73 metrekare netimiz var sevgili izleyenlerim. Biraz sonra biz eve geçeceğiz ama şimdi dilerseniz yan alanları göstereceğim. Bir de şu an tadilat aşamasında, yapım aşamasında olduğumuz arkada bir depo alanımız var. Lakin henüz tamamlanmamış. O alanı da size göstermeye çalışacağım. Buyurun sizleri zeytin ağacından böyle alayım. Evet sevgili izleyenlerim, toprak alanını görüyorsunuz. Buraya mangallarımız yerleştirilmiş. Zeytin ağaçları gerçekten çok güzel. Eski ağaçlar, şöyle hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bir kökten 3 tane gövde büyümüş sevgili izleyenler. Ve ev sahibimiz der ki biz yıllık yağ ihtiyacımızı bu ağaçlardan karşılıyoruz. Böyle de bir güzelliği var. Su kabağı pek severim. Bende de var ama bende daha küçüğü var. <laughs> Seviyoruz böyle şeyleri. Aslında lamba yapıp bahçede de kullanılabilir sevgili izleyenlerim.
Evet, şimdi böyle bir dönelim. Görmüş olduğunuz gibi binamızın dışı kaplama ile kapatılmış. İçerisinde nem ve rutubeti engellemek için ki Ege bölgesi nemden yoksundur. Çok fazla biz nemi yaşamayız burada sevgili izleyenler. Görmüş olduğunuz geniş geniş bu alan toprak alanı. Daha önce ev sahibimiz burayı çimlendirip daha yeşil alana çevirmek istemiş. Lakin bu sene çok uğraşamadıklarını dile getirdiler. Eğer alırsanız sizler yapar, uğraşır, güzelleştirebilirsiniz yaşam alanınızı. Böyle devam edersek buranın bir artı güzelliğinden bahsedeceğim tekrardan. Az önce unutmuş olabilirim. Su problemimiz yok sevgili izleyenlerim ama her duruma karşı 3000 litrelik yani 3 tonluk güzel bir su depomuz var. Kuyu suyumuz var, havuz için alanımız var. Bu alanda yapılması gereken depolama alanı yapılacak olan alan sevgili izleyenlerim. Kullanmadığınız eşyalar için, bahçe malzemeleriniz için o alanı yapılınca kullanabileceksiniz. Şimdi devam edelim. Bir diğer yanımızda yine aynı alanda, aynı genişlikte toprak alanımız mevcut. Dilerseniz orayı da görelim. Ardından yavaş yavaş eve doğru geçeceğiz. Ev turu başlasın diyeceğiz. Hadi buyurun böyle alayım. Evet sevgili izleyenlerim, ikinci toprak alanımızın olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Evin dört tarafı aslında toprak alanıyla çevrili. İstediğinizi ekebilir, dikebilir, sebzelerinizi yetiştirebilirsiniz. Sessizlik, sakinlik de istiyorum diyorsanız gerçekten keyifli bir yaşam alanı efendim. Dışarıda hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Konumuyla ilgili şöyle birazcık detay vereceğim sizi böyle alabilirsem. Ya da en son özet geçeyim sevgili izleyenlerim. Denize mesafemiz ne kadar, markete ulaşımımız ne kadar, bu detaylarda tabii ki biraz sonra sizlerle olsun. Öncelikle ev turumuzu tamamlayalım istiyorum. Hadi buyurun sizleri artık içeriye alayım. Ev turu başlasın. Sevgili izleyenlerim, artık evimize giriş yapıyoruz. Evimizin kış bahçesi var, iki tane odası var, banyosu var, tuvaleti var. O kadar güzel, otantik, tertemiz bir şekilde ince işçilikle yapılmış ki gerçekten izlemelere doymayacaksınız. Hep birlikte sizi içeriye alabilirsem öncelikle kış bahçesi alanından başlayalım. Kış bahçesi alanı demek, efendim keyif alanı demek. Hem hava alacaksınız, hem temiz hava içerisinde keyifli dakikalar yaşayacaksınız sevdiklerinizle. Görmüş olduğunuz gibi zemininden tavanına her şeyi ince, güzel bir işçilikle yapılmış. Tavanımız ahşap, güzel, kaliteli bir kaplamayla yapılmış. Pimapen sistemimizde görmüş olduğunuz gibi asla göz yormuyor. Hemen bir parmak ucuyla kapatıp dışarıyla bağlantınızı kesebileceksiniz. Havalar hep burada güzel ve esintili bir bölge olduğu için bu bölge her seferinde de hiç sıcak hissetmeden efil efil rahat rahat yaşam sürebileceksiniz.
Burada güzel bir bahçe takımımız da yerini almış. Şöyle bir detay göstereyim. Burada da çok şık, eski, otantik bir görüntüsü olan küçük bir mini televizyon dolabı diyelim. Çok da tatlı olmuş, yerini de bulmuş sevgili izleyenlerim. Salon alanına geçmek istiyorum. Salon alanını hep birlikte bir gezelim. Mutfak alanımız, salon alanımız aslında bir arada ama kesinlikle hiç yormuyor. Görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim, geniş bir burada kullanım alanımız var. Çok şık, çok tatlı, çok şirin, köy evi deyin, yaşam alanı deyin, daire deyin, ne söylemek istiyorsanız söyleyin efendim. Her şeyini tertemiz, çok iyi ince bir işçilikle yerine yerleştirmişler. Az önce de söylemiş olduğum gibi bütün eşyaları, klimaları, görmüş olduğunuz her şeyiyle birlikte sizlere teslim edeceğiz. Bu da sizler için bir artı. Artık elektronik eşyaların ve beyaz eşyaların dünya para olduğu bu zamanda her şey ne kadar artı olursa bizler için o kadar kıymetli sevgili izleyenlerim. Kocaman bir televizyon ünitesi alanımız var. Burada bir kitaplık oluşturulmuş. Çok tatlı bir duvar nişimiz var. Arkada güzel ne derler, fayans ile kaplanmış ve otantik bir görüntü oluşturulmuş sevgili izleyenlerim. Mutfak alanına geçeceğim. Mutfak alanımız 2+1 ev için gerçekten kullanışlı bir alana sahip sevgili izleyenler. Yemek yaparken sıkılmayacaksınız. Dediğim gibi doğa içerisinde kuş seslerinin eşliğinde rahat rahat muhteşem huzurlu bir yaşamınız olacak. Alan görmüş olduğunuz gibi mutfak alanımız ve bol bol saklama alanımız var. Buzdolabı da buraya oturtulmuş sevgili izleyenlerim. Bu alanda da ekstra kullanım için bir tezgah alanı, bar alanı yaratılmış. Şimdi dilerseniz devam edelim. İçeride bakalım daha neler göreceğiz. Ben size duvarları göstermek istiyorum aslında. Öncelikle salon alanının bu tarafını göstereyim. İpek sıva denilen özel bir işlem var sevgili izleyenlerim. Burada duvarlarımızda görmüş olduğunuz gibi ipek sıva işlemi uygulanmış. Bu alanı krem renginde yaparlarken bu alanı da gri ve simli bu şekilde farklı bir doku ile kullanmışlar sevgili izleyenlerim. Şimdi dilerseniz hep birlikte devam edelim. Yatak odası alanına geçiş yapalım. Yatak odamızı görelim. Buyurun sizleri böyle alayım. Evet sevgili izleyenlerim. Burada aslında dört kapılı olan bir gardırop alanımız var. Gardırop alanımız ev sahibimizin özel eşyaları olduğu için çok göstermek istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi geniş, kocaman iki kişilik bir yatağımız, bir konsolumuz yerini almış. Bu odada yine ipek sıva işlemi uygulanmış sevgili izleyenlerim. Alan gerçekten keyifli ve rahat nefes alabilen bir ev olacağı için keyifli uykular uyuyabileceksiniz burada. En sağlıklısı olan ipek sıvadır.
Bunu hep duyuyoruz ustalarımızdan. Ama gerçekten işlem ve kalite bakımından muhteşem olmuş. Gelin şimdi bir diğer odaya geçelim. O alanımızı da bir görelim, ardından devam edeceğiz. Buyurun. Evet sevgili izleyenlerim, misafir odası deyin, çocuk odası deyin, artık bu alanın ne şekilde kullanmak isterseniz. Bu odanın ipek sıvası yapılmamış. Bir iki yapılması gereken çalışmamız var bu odayla alakalı. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çatlağımız var. Şu anda tadilatına başlayacaklar. Tadilatı ve sağlamlaştırması yapılacak ki zaten çok yeni bir ev. Yaklaşık olarak burası tamamlanalı 2 yıl olmuş. 2 yıldır kullanımda, aktif kullanımda bir ev sevgili izleyenlerim. Dediğim gibi bu şekilde teslim etmeyeceğiz. O konuda içiniz rahat olsun. Alan da böyle sevgili izleyenlerim. Bu tarafa da yine dilerseniz aslında bir kabin, bir dolap, bir gardırop tarzında bir şeyler koyabilirsiniz. Bol bol, geniş geniş kullanım alanınız var. Ve her odada birbirinden güzel, rahat bir aydınlık söz konusu. Şimdi banyo ve tuvalet alanımızı görelim. 2+1 odamız varken tek ortak kullanımlı lavabomuz, tuvaletimiz, banyomuz var. Banyo alanına duşakabinimiz henüz gelmemiş. Alan görmüş olduğunuz gibi şu anki haliyle kullanabilir miyiz sevgili izleyenlerim? Bence tabii ki kullanılabilir. Ama dilerseniz dediğim gibi bu alana güzel bir şık duşakabin geldiğinde biraz daha güzelleşecektir diye düşünüyorum. İnce uzun bir holümüz var. Odalardan salon alanını ayrıştıran güzel bir detay olmuş. Şimdi dilerseniz hep birlikte havuz başına çıkalım. Havuz başında ben size tüm detayları sunayım. Ardından kapatayım. Parça parça sunum yapınca da kızıyorsunuz. Başta anlatınca da unutuluyor. Tekrar anlatmak zorunda kalıyorum. Çok konuştun diyorsunuz. O yüzden az konuşacağım, az konuşacağım. Kapanışı yapacağız. Ardından sizlere veda edeceğiz. Buyurun böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, bahçe turu ve ev turu derken artık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Öncelikle size hemen özet geçeyim. 303 metrekareye oturmuş Akyeniköy Mahallesi'nin Kardelen mevkisinden sizlere seslendik. Görmüş olduğunuz içerisinde 2+1 yaşam alanı, kış bahçesi, havuzu, güneş enerjisi, onun haricinde elektrik üreten kendi kendine güneş panellerimiz dahil, ekstra 3 tonluk kocaman bir su deposu ve kuyu suyunun içinde olduğu böyle bir alan gezdik. Sevgili izleyenlerim, alan komple eşyalı olarak görmüş olduğunuz gibi sizlere teslim edilecek.
Konum olarak ne kadar uzaklıktayız nereye onu da hemen detaylarla sunacağım ve aranızdan ayrılacağım. Sevgili izleyenlerim, yaklaşık olarak 1 kilometre aşağıda Carrefour mağazası var. Alışverişlerinizi oradan yapabiliyorsunuz. Yine içerisinde köyün marketlerde bulunmakta. Akbük'ü soracak olursanız yaklaşık olarak 9-10 kilometre gibi bir uzaklığımız var. En yakın denize mesafeniz 7 kilometre sevgili izleyenlerim. 7 kilometre sonra denize ulaşabileceksiniz. Efendim, tapu ile ilgili hiçbir sorunumuz yoktur. Hali hazırda her şeyi hazır, satışa hazırdır. Herkese sevgiler sunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi de ihmal etmeyiniz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlardan ya da numaradan arayarak bizlere sorunuz. Hoşça kalın. Çok konuştum biliyorum. Ben ayrılıyorum aranızdan. Sağ olun.